Abone olmayı ve like atmayı tabii ki de unutmuyoruz. Evet, bugün Brawl Stars oynayacağız. 4. bölüm. Bugün savaş topu oynayacağız. Hemen başlıyorum. Bull'la oynuyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Don't mess with the bull.
Benden ne istiyorsunuz arkadaşlar? Ne istiyorsunuz benden? Öyle gol atması kolaysa ben de atarım arkadaşlar. Ne güzel oynuyoruz değil mi arkadaşlar? Ne güzel oynuyoruz. Hadi. O golü ben attırmayacağım size. Hay aksi arkadaşlar. Gol attı.
Yo, I'm in charge.
Çok geldi. Ben gol atmayı çok istiyorum. Çok istedikçe olmuyor. Lan. Ah arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Moralimizi bozmuyoruz. Ne olursa olsun. İsterse ölüm olsun moralimizi bozmuyoruz. Tişk'le oynayacağız. Hemen oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Hemen başladık oyunumuza. Siz oradan gidin. Ben oradan havadan atacağım sizlere. Oraya niye saklanıyor? Sanki görmedik mi? Evet arkadaşlar. Devam ediyor. İnşallah gol atamaz. Gol atamaz. Sen git hemen onlara bir tanesini vur gel hadi. Aferin helal. Hayırdır oğlum, burası sizin kimin mahallesidir oğlum? Adamsın, 30 kaldı canı. Hele adamın dibisinden. Şimdi ben geliyorum. Ben geldiydim arkadaşlar. Evet. O gol attırmayacağız onlara. Arkadaşlar koşe yaptı gördüyseniz. Koşe vurdu, koşeden girdi. Biz onların kalesine kadar gidemedik. Bırak gol atmayı, kalesine böyle yanına bile varamadık anasını. Savaşçı değiştireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bunun adı da Tara. Bu da yeni savaşçımızdan birisi. Yeni savaşçımız. Kaç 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 kaç. Gel bakayım açığa da yüzünü görelim değil mi abicim? Oradan daraldık daraldık. Ne yapacağım? Ne yapalım match? Aferin oğlum. Allah'ım. Allah'ım inşallah gol atmayı nasip et Allah'ım. Arkadaşlar lütfen izleyelim. Like da atalım. Mutafa ne la? Mutafa. Mustafa mı acaba ismi? Mutafa yazmışlar. Ne ya, ne bekliyorsun? Al da geçsene. Allah Allah. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Alın gelin arkadaşlar, ben yol açacağım. Yendik arkadaşlar. Teşekkür ediyorum takım arkadaşıma. Evet arkadaşlar, bugün burada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dördüncü bölüm biraz kısa oldu. Bugün biraz acelem var. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bye.